AK Parti Isparta Milletvekili Mehmet Uğur Gökgöz, köylere yapılan spor yatırımları hakkında konuştu. Köylere yapılan sentetik halı sahaların yapımına devam edeceklerini belirten Milletvekili Gökgöz, halı sahalarımızı sadece spor için değil, olası bir afette toplanma alanı olması için yapıyoruz dedi.
4 tane köyümüze sentetik halı sahamızı yaptık. 3 tane köyümüze de götüreceğiz. Burada muhtarlarımız var. İnşallah oradaki gençlerimiz de bundan faydalanacaklar. Yine bununla beraber ya bu kadar halı saha, bu kadar spor tesisleri ne işe yarayacak? Arkadaşlar, sadece spor yapmak için değil, bu spor tesislerinin belli bir amacı daha var. Herhangi bir afet zamanında toplanma merkezi olarak da kullanılacak spor tesislerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla yaklaşık 2 yıl önceki asrın felaketi olan depremde gördük ki bu yerlerin toplanma alanlarının ne kadar kıymetli olduğunu geçtiğimiz 2 yıl önce bu deprem bölgesinde hissettik.